Merhaba Kaktüskent ailesi canlı yayın yapıyoruz. Yakup abi yardım edeyim mi?
Dur, Egemen gel, Egemen.
Şu an ben Samsung A50, ay Samsung Galaxy A50 çekiyorum.
Evet, artık başlayalım. Başlıyoruz arkadaşlar çekilişe.
Şu an çekiliş yapıyorlar.
Kalbim sana kırılmıyor, gerek yok almana. Seni de vurur dur de durur yoluna. Kalbim sana kırılmıyor, gerek yok almana. Seni de
Çekilişe katıldığınız için çok teşekkür ederiz öncelikle. Yorumlarımız yüklensin.
Bana kaç adım uzaktasın.
Unutmasınlar ki bir şartımız vardı. Biz yine kontrol yapacağız.
İki hesabı da takip etmeniz gerekiyordu.
Temelli mi bir süreliğine mi uzaktasın?
Çıkan arkadaşlar hesaplarını kontrol edeceğiz. Eğer ki iki hesapla takip ediyorsa o zaman çekilişin sahibi olabilir. Eğer ki takip etmiyorsa seçtiğimiz yedek talihliyi bu sefer çekilişin sahibi yapacağız.
Ben ona ulaşamam, o bana
10 saniye veririm sayısı o zaman.
Buna rağmen bekle dese beklerim
60 olsun bence, biraz daha yeter.
Çok olur.
bir
Çok oldu. 20
30
ömür
olsun.
saniye.
boyu.
30 olsun.
Hadi 30 olsun.
Seviyor seviyor gidiyor, değişmez ki huyu. Kokusu burada kendisi yok, gel de uyu.
Son 20.
Ben ona ulaşamam, o bana ulaşabiliyorken. Buna rağmen bekle dese beklerim bir ömür boyu.
5, 4, 3, 2, 1,
4, 3, 2, 1.
0.
0.
X Betül Göktaş.
İlk talihlimiz.
Buradan da kazanan kişiye selam olsun.
Birinci yedek talihlimiz.
Muhammed Zehra Polat. İkincisi Teslime Oğuz sanırım.
Evet.
Üçüncü Aybüke Emine Akdeniz.
Ve dördüncü.
4 Kaan'ın Bernası. Bir tane daha olması gerekiyor.
Sanırım 4 tane. Toplam 5 adet talihlimiz var.
Gel arkadaşlar.
Asil talihlimiz baktığımızda iki sayfamızda takip ediyorsa çekilişi kazanan olacak.
Evet.
Eğer ki takip etmiyor ise tek tek yedek tahlilleri kontrol edeceğiz.
Çekilişe katıldığınız için çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Bizlere dönüş yaparsa çok seviniriz. Biz de dönüş yapabiliriz. Ama dediğim gibi ilk talihli alırsa eğer 5 saksımız onun olacak. Almazsa ikinci talihlimiz Muhammed Zehra Bolat. Ve üçüncü dediğim gibi Teslime Oğuz, Aybüke Emin Akdeniz dördüncü, üçüncü, Kaan'ın Bernas'ta dördüncü yedek talihlimiz. Çok teşekkür ederiz tekrar katıldığınız için.
Seviyor seviyor gidiyor,
Dükkanımıza da bekliyoruz.
Ben çıktım ya.
değişmez ki huyu.
Mel abi çekerken ben çıktım.
Kokusu burada kendisi yok, gel de uyu. Ben ona ulaşamam, o bana ulaşabiliyorken.
Tekrar çok teşekkür ederiz. İyi akşamlar diliyoruz.
Buna rağmen bekle dese beklerim bir ömür boyu. Seviyor seviyor gidiyor, değişmez ki huyu.
Sana yetmiyor değil mi? Yedek tahlil, asil tahlili beni takip etmiyor.
Arkadaşlar bye.